Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ajan Jones'ı alıyoruz. Daha doğrusu savaş biletini alıyoruz. 950 ve papelim oldu. Ajan Jonesy geçen sezon gelecek diyordu. 4. sezon gelecek diyordu. Daha önceki sezon bazı sezonlarda, gerçi ondan önceki sezonlarda 12. sezonda ortaya çıktı. Gelmezdi yani. Şimdi Ajan Jones'ı alıyorum. Neymar da gelecek yakında. Hadi aldık. Pel. Kuşan. Al. Şimdi bir oynayalım. Arkadaşlar Ajan Jones'ı almış bulunuyoruz. Ajan Jones'ı arkamızda da Bebek Yoda var. Bir dakika, tarzlarına bakacağım. Arkadaşlar bakın, göğsünde Johnson yazıyor. Ve Mando'nun sol omuzundaki damga var. O damga arkadaşlar bence o zırhın üzerine Mando imza attı. <laughs> Hani kitaplarda olur ya, benden bir şey, benden Ahmet Keskin'e yazar. Nice mutluluklarla oku falan. Şimdi atlıyoruz. What? Oyunun bakta kaldı. Bir dakika ya. Koca kolezyum değişmiş. Ama benim oyunum bakta kaldı. 4 yazıyor. Olamaz. Hemen düzeltilmeli. Hemen şu ortadaki sandığı alayım.
Neyse. Altı patlar. Bir dakika, merak ediyorum. Gerçeğin isabetlisi bu. Arkadaşlar bu sezon şey oldu. Av hedefi miyim? What? Kemik birleştirerek eşya güçlendirmek isterim. Ama av hedefiyim. Ne saçma. Kapışma takımında var mı öyle? Bir dakika. Buraya bir adam atlamıştı. Öldü mü? Ah, ping artıyor. Taşra tarlaymış ya da. Ping de fazla. Oo, uzaya çıkacağız bugün. Harun Perez. Kemik memik yok mu? Bu nedir ya? Şunun bir ekran görüntüsünü alsam. Umarım video kapanmaz. Bunları Discord'dan bildireceğim. Bir dakika, ilkel pompalı. Süper. Süper. Kardeş senin adın? Allah, adamlar yakındalarmış. Gerçi ben de bu pompalı olduğu sürece. Çok yakındalar. Aha. Adamı gördüm. Galaksi skin'i mi var onun? Ya adam kayboldu. Öl. Buna görünmez avlama denir.
Ah. Al şu Eraltiya'yı. Kemik memik falan yok mu ya burada? Keşke kapışma takımına getirselermiş. Klasik pompalı. Bir dakika, bunun DPS ne kadar? Hasar. Bir şuna bakayım. Bu daha kötüymüş yani. Değişelim ya. Hem hasar da fazla bunun. Gerçi ondan fazla değil ama. Aa, kendimi yakayım. Yanıyorum Fuat abi. Neyse. Gözlerim acıdı ya. Ama bir şey diyeyim mi? Hikaye çok süper oldu. Lütfen yapmayın. Beni avlamaya çalışan adamı öldürmedim mi ben? Selam. What? Ping de var çok. Av hedefisin 2. Neyse. Kemik mi o? Kemik mi o? Ok mu? İlkel yay. Allah av hedefisin 3'te.
Gemileri yakmışlar. Allah. Ah be. Çok fazla alana dağılıyor mermiler ama süper silah. Yani karşımda bir ordu olsaydı. Ha, bizim adammış. Pardon kanks. İnternet denince akla. What demiş senin? What what what? Adamlardaki silah neydi ya? Oh my god. Abi yapı yapmadı. Pink ya. Ben oraya ineceğim. Şey var mı acaba? Yokmuş. Aa, bir dakika dur. Ama adam roket atarı nasıl buluyor? İlkel değil mi? İlkel değil ki o. Gerçi tüfekler de pek ilkele benzemiyor. Gladyatör şeyi. Neyse. Ya ile bir kill alabilir miyim? Ha. Yemedi. Adam beni mi kovalıyor? Ah be, tutturamadık. Aa, öldürdüm. Aa, bebek odanın yanında ok var. Aa, gitti. Ha, şimdi pompik zamanı. Ah, kafasına geçirmiştim.
Ama bu sezonun TP sistemi süper. Sen mi beni öldürmüştün? Al sana. Neyse, iyi tarafından bakın. İntikamımı aldım. O ping uzaya çıktı. Pardon. Neyse. Birazcık, birazcık daha yükselir misiniz? Aa, eğrelti tüfek. Hayır, ben şununla değişeyim hatta. Bir şey merak ediyorum. Bir şey oluyor mu burada? Evet. Aradığım şey buydu. O ne? Yok artık. Düşündüğüm şey olamaz. Unutmazsın Fortnite. Yapamazsın. Ha şey, düşündüğüm şey değilmiş zaten. Ay, aha, ayvayı yedik. Bir dakika. Abi! Fortnite'ın birinci kuralı. Bir duvar 2 metrelik duvarları 2 metre sayıyorum ben. Bir insandan 2 metre bile yukarıdaysan sen kazandın oyunu demektir. Ping. Ben orada 250 hasarcık vermiştim en az. Pardon. Silah şey ya. 80 hasar verdim en az. What? Abi! Oh my god! What? Gel sen buraya. Sen miydin az önce? Hayatta arkalanmaktan daha kötü ne olabilir ki? Ah. Ping lütfen. İnternet.
Abi! Bu ne? Ya sıktım orada. Hatta sıkışı siz de görmüşsünüzdür. Hah. Hop. Saklan. Elimdeki bütün mermileri. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz.